Anneciğim, sevincimiz ile sevinirdin anneciğim. Mutlu haberlerimizle güller açardı içinde. Sorun mu var? Hemen çözmek isterdin. Bahçemiz dikenden azade olsun diye. Sunardın bize elinde olanları cömertçe. Sen bir güneş olmalısın hayatımızda. Işığını ve sıcaklığını hissederdik daima. Sabırla katlanırdın yıllar süren ayrılığa. Yakup peygamberin özlem duyduğu gibi yavrusunu. Mutlu ve güçlü olalım isterdin. Ağaçlar güçlü olsun diye tohumlar birbirine uzak serpilirmiş ya. Nasihat ederdin, moral verirdin. Ne yüksekti tahammül gücün anneciğim. Çiçeklerden bal yapan arılar gibi sevgi ve saygıyla dinlerdin her birimizi. Bir orta yol, gerçek bir çözüm arardın. İyilik, doğruluk, adalet ve huzur adına. Ne çok layıktın takdire, ihtirama. Toplasak yeryüzündeki bütün çiçekleri, kafi gelmez sevgimizi anlatmaya. Dileriz Rabbimiz, sunar en güzel lütufları sana. Ebedi mutluluğa erişirsin anneciğim. Ebedi mutluluğa erişirsin anneciğim.